Dostlarım maalesef gördüğünüz gibi her yer yanıyor, her yer mahvoldu. Şu an Muğla Yumaklı'dayız. Burada hala yanan bir yer var. Hayatım su getirir misin? Su kalmadı be. Su. Sol kapıda var. Allah'tan hayvanlara bir şey olmamış burada.
Nereden biliyorsun?
Görmedim ki hiç.
Kaçmışlar mı?
İnşallah.
Bak şurada da bir duman var.
Orayı da söndüreceğiz.
Oraya da dökelim.
Şimdi tank gelsin de durduralım, su alalım tankerden.
De biz ne kadar başarılı oluruz bu konuda bilmiyorum yani taşıma suyla.
Burası söndürmemiz lazım. Burası tekrar parlarsa kötü olur.
Onu söndürelim, şuradakini de söndürelim.
Şu karşıda alev almış.
Neresi? Şuraya mı diyorsun?
Karşı taraf.
Yerini buraya.
Tamam.
Bu mu? Bununla mı söndüreceğiz?
Kalmadı ki su.
Ne yaptık?
İçme suyunu alacağız artık. Biz su içmeyeceğiz.
Bir dakika, biz ne yaptık ki o şeyi? Suları, bidonları.
Bitti onların hepsi. Su var mı su? Bir tane su alayım su. Oh çok şükür. Burası yine alev almış. Söndürelim şurayı. Yeter ya yeter. Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Bukan her gün içi yanıyor. Her yer yanıyor ama tekrar yanan, sönen yerler tekrar alev alıyor. Lütfen buraya acil arkadaşlar gelsinler, su getirsinler. Her şeyi itfaiyeden beklemeyelim. Çünkü başka yerlere gidiyorlar. Buralara lütfen bol bol su getirin. Yeri belirttim ben size. Bunun bol bol suya ihtiyacı var. Ve söndürülen yerlere tekrar müdahale edilsin.